Aşk olsun deniz gözlüm, ben ettin beni kendine. Aşk olsun deniz gözlüm, ben ettin beni kendine. Aklım işgal altındadır, mantık neymiş ne kelime. Aldın gittin anlamadan, aldın gittin sen kendine. Aklım işgal altındadır, mantık neymiş ne kelime. Aldın gittin anlamadan, aldın gittin sen kendine. Meşk olmadan aşk bir zehir, içmem onu genç yaşımda. Meşk olmadan aşk bir zehir, içmem onu genç yaşımda. Andım sözüm var kendime, benim olursun sonunda. Kız evi naz, evim işte, bekliyorum nazlanmadan. Andım sözüm var kendime, benim olursun sonunda. Kız evi naz, evim işte, bekliyorum nazlanmadan. Başkasına yar etmeden, başkasına yar etmeden.